Merhaba arkadaşlar.
Herkese merhaba.
Bugün sizlerle birlikte mesela baba ablamı çizecek, ablama çizecek. Ben de mesela tahtaya abone ol yazdım.
Dur.
Veya resim yaptım.
Ben anlatayım. Arkadaşlar bugün çok değişik bir videoyla karşınızdayız. Şimdi nasıl bir video çekiyoruz biliyor musunuz? Şimdi Osman abiniz Selin'in sırtına, Selin ablanızın sırtına bir tane kağıt koyacak ve oraya bir şekil çizecek. Selin ablanız da Osman abinizin ne şekil çizdiğini tahmin edecek ve Esila'nın sırtına bir tane kağıt koyup aynı şekilde çizmeye çalışacak. Esila da tahmin edecek ve o şeklin aynısını tahtaya çizmeye çalışacak. Yapamayanlar ceza alacak.
Arkadaşlar size bir şey diyeceğim.
Cezayı da düşüneceğiz, tamam mı? Hadi bakalım başlıyoruz. Şimdi Osman koy bakalım Selin'in sırtına kağıdı. Bakalım ne çizecek.
Baba biraz bastır da anlayayım yani.
Çok bastırırsan karşıya çıkabilir. Bekle ama bekle. Tamam, bir daha öyle yapma. Şimdi Selin sen çiz. Babanın düşündüğünü. Esila evet şimdi sen çiz bakalım. Tamam, arka tarafı çevir. Arka tarafı çevir. Osman.
Söyleyeyim mi?
Bir tane çizip bırakıyorsa Selin de aynısını çizecek.
Aynen.
Devam et şimdi, koy. Düşün.
Bir tanesi canım.
Bir tane çiz. Ondan sonra Selin çizsin. Kağıtları değiştireceğiz. Tamam. Esila ne çiziyor? <laughs> Dur bekle. Bekle. Evet arkadaşlar birinci kağıtlarımız bitti. Kalp çizdi. Kalp çizdi. Esila çizemedi. Görmüşsünüz videoda. Şu işareti çizdi ama kağıtları değiştirelim çünkü belli olmuyor. Bir tane soru işareti yaptı.
Aynen.
Sen <laughs> şöyle saçma bir şey yaptın. Esila doğruya yüz çizdi. Şimdi kağıtları değiştirelim.
Esila böyle ya küçük küçük yapsın.
Esila düşün. Ne çizdiğini düşün. Sen böyle kafana göre bir şey çizme.
Ama
Şimdi bir kere daha yapıyoruz. Ondan sonra sırayı değiştireceğiz. Tamam mı? Evet tekrar. Şimdi arkadaşlar baştan başlıyoruz. Başaramayan sona gelecek. Selin öne geçecek. Hadi bakalım Osman. Koy Osman amcası. Osman abileri. Ne çizdiğini karar verdin mi? Evet hadi. Çiziyor. Tamam. Esila. <laughs> Bekle. Bekle. Osman abinizin çizdiği. Selin'in çizdiği. Esila'nın çizdiği. Esila geriye git. Esila geriye git, olmadı. Bak babam bunu çizdi.
Ben biraz yakınım.
Abla sekiz çizdi. Sen de onu çizdin.
baba arkaya geç.
Evet Osman sen oraya, Esila'nın arkaya. Evet şimdi Esila'da sıra. Başla bakalım. Bir tane çiziyorsun ne istiyorsan.
Dört. Hmm.
Çiz hadi. Tamam bekle. Evet babası. Bekle Esila. Şimdi baban çizecek. Ne çizdiğini.
Ha, baka bakabilir miyim?
Hiçbir şey deme ama.
<laughs> Evet, Selin çizecek. Esila bekle, bir şey çizme. Tamam. Şimdi bir kere daha. Şimdi onu devam et. Ne çizmen gerekiyor? Tamam, bekle. <laughs> Tamam, bitti. Şimdi bekle, bir şey çizmiyorsun, bekle. Kalemin ucunu babaya değdirme sakın, bekle. Esila'nın çizdiği, Osman'ın anladığı, Selin'in hiç anlamadığı.
Babam ama babam karıştırmış. Babam karıştırmış.
Şimdi sen arkaya geçiyorsun. Esila ortaya. Evet arkadaşlar, şimdi Selin ablanızda sıra.
Zor bir şey çizebiliyor muyuz?
Çizebilirsin, istediğini çizebilirsin.
Tamam.
Bence böyle güzel şeyler komik oluyor. Bakalım şimdi Selin ablanız ne çizecek?
Şimdi bir şey çizeceğim.
Evet, çiz bakalım. Tamam, bekle. Düşün, iyi düşün. Tamam, bekle. Bu kadar. Tamam, başka çizemezsin.
Hayır, ben olmayan yerlere.
Çizemezsin başkası. Osman sen çiz bakalım ne yaptılar. Tamam.
Dur.
Bekle. Evet. Bekle.
Hayır ben, anne ben değiştirmek istiyorum.
Dur, bekle. Selin. Tamam. <laughs> Bekle. Niye sürekli aynı şeyi yapıyorsunuz? <laughs> Ya bence bunlar var ya, sürekli kafalarından atıyorlar. Evet Selin, o kadar zor bir şey çizdin ki. Evet Esila.
Hiç zor bir şey değil bu arada. Ama dur, daha bitmedi.
Bir daha böyle bir şey istemiyorum. Herkes kafasına göre çiziyormuş gibi geliyor bana. Evet. Hayır, kabul etmiyorum. Herkes kafasına göre çizdi. Evet, hile yapıyorsunuz. O onu çiziyor, o onu çiziyor. Böyle oyun olmaz arkadaşlar. Osman sen zaten kafana göre çiziyorsun. O çok belli bir şey. Ben bunu anladım. Şimdi son tur atıyoruz.
Tamam, ben mi yapacağım yine? Ben yapayım.
Son tur atıyoruz.
Yine ben çizeyim.
Evet, Selin ablanıza haksızlık yaptınız. Son tur atıyoruz. Ablan ne çiziyorsa aynısını çizeceksin.
Ama anne.
Şampiyon olana bir şey alacağım. İstediği bir şeyi alacağım.
Ama anne bak.
E bu ne ya? Yine Esra şampiyon olacak. Bizi alınmayacak.
Hayır, kim şampiyon olursa. Öyle bir şey yok artık.
Ama anne.
Evet, baştan başlıyoruz. Herkes anladığını çizsin. Lütfen. Kızıyorum. Tamam. Aynısını çizeceksin ablanın yaptığını. Bekle.
Ama ben değiştirebilir miyim?
Tamam.
Bir dakika dur.
Tamam, değiştirebilirsin. Bekle. Evet, devam ediyoruz. Esila bekliyorsun ablanı. O ne Selin? Birazcık hayır.
Dur olmadı dur. Şöyle yapayım.
Bence de güzel bir şey yap. Ha, uzun bir şey yap. Tamam. <laughs> Tamam. Evet Osman. Çiz bakalım, sıra sende. Aynısını istiyoruz. Aynısını.
Yine aynı şey.
Niye herkes aynı bunu yapıyor ama? Bütün video bölümde sekiz, hep sekiz çizdiniz. Esila bekle.
Selin biraz iri bir şey yap. Çocuk anlamıyor ki. Evet Osman, sıra sende. Çizdi çocuk.
Görmedim ki.
Esila üstünden geç. Tamam. Tamam. Bekliyorsun Esila. Evet. <laughs> Hayır ya. Ya nasıl bir video bu ama? Tamam, devam et. Heh. Dur tamam. Tamam. Esila ablanın yaptığını yapıyorsun. Hayır, videodan dışarı taşma. Bekle. Çıkartırım yoksa seni oyundan. Evet, devam et.
Bekle baba çizmesin.
Tamam. Çizdi.
Ben, ben bunu çizdim zaten.
Tamam. Sıra sende Osman.
Hadi son yapıyorum şimdi. Son yapıyorum.
Sıra sende hadi.
Bekleyelim ki daha bitmedi.
O ev çizdi. Bir şeyler çizdi. Evet arkadaşlar, son. Ablanın çizdiğini çiz. Evet arkadaşlar, bu herkes kendi kafasına göre bir şeyler çizdi. Neymiş? Bu şu ikisiyle video çekilmezmiş. Hele Osman abinizle hiç video çekilmezmiş kafasına göre. Bakın. Selin ablanızın çizdiği, aslında Selin bunu çizdi. Sonra gitti buna döndü. Sen de çok mızıkçılık yaptın.
Ama Esile'ye uygun yaptım. Esile'ye uygun yaptım.
Sonra Esile bunu çizdi. Bak gösterecektim, neden sildin?
Baykuş.
Tamam son yapalım. Son bir part yapalım.
Hayır, parti bitti. Ben hiç hoşlanmadım böyle şeylerden.
Tamam son bir kere yapalım. Bir kere yapalım. Bir kere daha yapalım.